Evet arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta hayatta kalma birinci bölümdeyiz. Oo! Tamam. Bunları toplayacağım ki yahni yapayım. Ben böyle baştan yüksek başlayacağım ki böyle iyi başlayabilirsin aynen. Birazcık odun toplayıp taşa falan geçip bir tane de yatak yaptığım zaman o zaman şey yapacağım işte. Keşfe çıkacağım. Keşif dediğimde uzun sürecek. Yani bir şey bulana kadar size söylemeyeceğim. Ya sır. Ya. <clears throat> Şimdi boğazımı temizledim. Bunu alayım, bunu alayım. Aşağı doğru kazalım biraz. Burada birazcık taş eşyalar yapacak kadar toplayalım. Yani biraz fazla. Demir bulursak çok iyi olur. Çünkü kalkana çok ihtiyacım olacak. Şey yapayım mı? Bu videoda şey bulun, demir bulunca falan bitsin bu video. on dakikada demir bulurum. Bence. on dakika sürer muhtemelen video. Hatta üç dakika falan. Ya. <laughs> Video zaten bir dakika olmuş ben. Şimdi <clears throat> bunu da koyduk. Buradan birazcık şunlardan yapıp bir tane taş kazmaya geçelim. Ya şeyi de boş boşuna yapmışım ben. Gerek yokmuş aslında bunu yapmaya. O yüzden bunu buraya mahkum edeceğim. O orada kalacak sonsuza dek. <clears throat> Burada orada kalacak. Ve <coughs> evet, birazcık inek keselim. Haha. İki vuruşta kesiliyor. Cidden çok garip ya. Demir kılıçla vuruyorum. İki vuruşta kesiliyor. Taş kılıçla vuruyorum. İki vuruşla. Kritik atıyorum, ölmüyor. Bu inekleri tek seferde elmas kılıcım olmadığı sürece asla öldüremem. Ya da neden kılıçla saldırdığımı soracak olursanız, çünkü Java'dayım. Java mı? Bedrock'ta mıydım? Hangisinde unuttum onu da. Ama ikisinden birinde şey, kılıç daha güçlüydü o yüzden. Kılıcın bakın saldırı hasarı yazmıyor mu? Yazmasın, boşver.
Aa, gözükmüyor. E, boş verin. Çünkü çalışma masası koymadım. Böyle mantıklı şeylerden de dolayı olabilir. Aa, koyun. Koyun. Umarım bundan iki tane yün çıkar. Hadi. Kaç tane çıktı? İki tane et çıktı sadece. Onu nasıl yaptım ya? Bakayım bir batık gemi. Batık gemi, bak bu böyle söylenir. Batık gemi. Yok. Aha. O koyunu da kestim mi artık yatak sorunumuz yok. Aha, bir tane daha. Yemek. Şimdi birazcık odun toplamamız da lazım. Benim baltam. Biraz garip oynuyorum bu oyunu. Ama olsun, oynuyorum sonuçta. Bir tane dünya bulmuştum geçen. Var ya, rekor kırmalık. Rekor rekor. Survivor adası gibi bir şeydi. Mükemmel yani. O sırada orada birkaç deneme yaptım. Eğer iyi bir speedruncu olsaydım yani ben dünya rekoru kırabilirdim orada yani. Orada dünya rekoru çok rahat kırılır. Dünya rekoru demeyeyim de yani ilk ona girersin oradan ya. İlk ona girersin. Ama muhtemelen herkes benim gibi düşün düşündüğünden dolayı ve ben hiç kimse yapamadığından dolayı ben gidip Yusuf T'ye yazacağım. Ya tabii. Yusuf T'ye söyleyeceğim. Git bu haritada bunları yap. Kazan dünya rekoru oley. Uhuhu. Ya herkes de böyle dahiyane fikirler olmaz. Şimdi önemli bir şey bulana kadar keseceğim burayı. Önemli bir şey bulana kadar, bulana kadar, bulana kadar. Haydi bay bay. Evet arkadaşlar, burada bal kabağı var. Bal kabağı da benim bildiğim kadarıyla gerçek mi? Birkaç kere doğru çıkmıştı. Bal kabağı olan yerlerde köy olur diye. Biraz mantıklı çünkü bal kabağını nasıl kendi kendine ekeceksin ki zaten. Değil mi yani? Şimdi köy bulursam ben yine haber veririm size. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda bir köy buldum. Çok iyi değil mi? Yani köyü buldum. Köyde de envanterim şey olmasın diye, envanterim dolup sıkıntı yaratmasın diye envanterimi boşalttım komple. Ve burada sandık olma... Aa, burada sandık yok mu ya? Hmm.
Yok. Burada da. Allah Allah, nerede yok? Aha, ok. Çok iyi işime yarar. Sandıklı bir yer yok. Cidden yok ha. Var mı? Yok. Ha, burada var. Haydi harita yok. Pusula da iyi. Pusula güzel bir yeri gösteriyor olabilir. Pusulayı takip edeceğim çünkü başka yapacak bir şeyim yok. Aa, vurdum yanlışlıkla, pardon. Cidden kesinlikle yanlışlıkla. Bakalım bu sandık elma mı? Ciddi olamazsın ya. Buraya bir de şunları bırakayım. Aa, karadan devam edeceğim çünkü uzun bir süre yüzdüm orada. Ve yüzmek çok sıkıyor. Ohoho, bak bu, bu işte. Bu işte güzel oldu. Paket denilen şeyi kim bulduysa mükemmel bir icat yok. Değil mi? Baksana envanterimde şey yer kalmadı. Dolu bir yer kalmadı. Her her bu kısma gelmiş miydim? Bir tane demirci bulmak istiyorum. Demirci. Demirci, demirci. Neredesin sen demirci? Yok, olmadı. Tamam. Bakalım bu sandığa. Oha, bak bu da iyi. Evet, burada son verelim videomuza. Çünkü gerek yok uzun bir video yapmama. Zaten buraya kadar bile izleyenler çok az olacaktır veya olmayacaktır. Aa, gezgin tüccar. Eğer gezgin tüccarda görünmezlik iksiri varsa videoyu kapatmam. Aa, aga be. Yokmuş. Arada bir oluyordu böyle. Çok güzel oluyordu. Ben bu köyde biraz yatılı kalacağım. Güzel olur benim için. Ben şuradaki camı ne için koyayım? Ben de iki katlı zannettim orayı. Tamam, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.